Bu iki silahın challenge'ını yapıyorum lan.
Night
Oğlum mermi yok. Bu iki silah çıktı. Bunlarla oynarız biz.
and see where it leads
Mermi gitmiyor lan adama. Nasıl?
and me hiding behind.
Tamam bak, bir mermi yemezsen burada alan dışı koşarak geliyorlar. Verme kral. Verme. Verme bakayım. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle One Man Squad bir challenge yapacağım. Atlar atlamaz bulduğum silahlarla bir challenge yapacağım arkadaşlar. Ama bu girişi sonradan yapıyorum. Yani Huni bir şey diye bir silah var. Adını bilmiyorum. Honey. Honey silahı var, tamam mı? Huni yani cecesi. Onunla oynayacağım arkadaşlar. Atlar atlamaz onu buluyorum. Ya diyorum ki zaten challenge'dı, hani Honey challenge olsun diyorum. İki tane buluyorum sonrasında. İkisiyle oynamaya devam ediyorum. Yani çok eğlenceli ve bir o kadar da keyifli olacağına inanıyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ama geçmeden ufak bir like atarsanız, bir yorumlara seviliyorsun kalp yazarsanız sevinirim. Hadi güzel bir keyifli maç oynayalım. Sizler keyif alın, ben keyif alayım. Videolarımız eskisi gibi izlensin artık. Arkadaşlar atlayışımızı yaptık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum tekrardan. Güzel bir gameplay olsun istiyorum. Evet, bence eğlenceli olacak ya. Böyle bazen arada da sırada da böyle challenge falan yapmak lazım bence. Bir challenge yapmamız lazım. Yani istediğiniz challenge'lar varsa söyleyin. Ben şimdi bu maç challenge yapmayacağım çünkü. <laughs> Tamam, şöyle güzel bir iniş yaptık buraya.
Tabii efendim.
Bu silah bu arada çok iyi ya. Bu iki silahın challenge'ını yapıyorum lan. Hadi bakalım bu iki silahla neler yapabileceğiz. Ben bu iki silahla oynarım. Bunlar aynı kıyafetleri giymiş. Bu iki silahla oynayacağım abi, ne yapayım? Bu iki silah çıktı. Bunlarla oynarız biz. Oğlum çok sıkıntılı bir yer lan, hayır. Seni yakaladım kral. Oğlum mermi yok. Bir mermim var kral. Tamam tamam, aldım aldım. Ya kral boşa yakalandın ya. Lan kili alamadım oradaki.
Ortalık birazcık karma karışık oldu. Kanka bu taraftayım ya. Oradan dürbünü açmış garibim bakıyor bana. Şu kiti bir basayım. Arabayla biri geldi. Şuraya bir sis. Aa, ben burada bir şey alamayacağım ki. Niye sis atıyorsam? Sen bineceksin değil mi ona? Ha, bin. Al bindin şu an. Ha bak bindin. Bir mermiye gitti o. Onu da aldım. Bayağı iyi gidiyorum şu an ha. Bu silahla bence iyiyim. Burada oyuncu kalmadı diyor. Şuraya bir sis atacağım yine de. Açıl susam açıl. Aa, sıksın. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıksın o. Abi MG3 falan da çıktı da. Şuradan bir depar atalım. Ha sen şimdi nane yemedin mi kral? Sen şimdi nane yemedin mi? Yedin. Güzel mermiler var. 120 mermi çok az ya. Çok çok. Oha, oraya iki buggy girdi. Kanka geri geri seni ezeceğim ha. Gel gel. Gel buraya bakayım. Dön dinozorum. O araba patlar, onu ezerim. Kanka inmeyeceğimi mi sandın ya? Bir saat ben seni mi kovalayayım ya? Ha? Bir saat ben seni kovalayayım mı böyle? Ne gerek var? İneceğim, vuracağım, bitti. Lan burada biri daha var. Bir saniye. Burada bir şeyler var. Acaba dinozor da mı adamdan yerini sıyırır? Nerede bu? Neredesin kral? Challenge yapıyoruz burada ya. Bir oyuncu diyor. iki oyuncu dedi şimdi. Bilmiyorum, bir yerlerde pusuyordur arkadaşlar ya. Devam edelim bakalım. Şöyle bir gaza basalım biraz. Bas deparı. Benim killmiş ya. Boşa dolaştık ya, insan bir söyler chat. Şimdi böyle devam ediyoruz biz gezmeye. O çatı dolu. Gördüm, orada bir tane kişi bakınıyor. Oraya bir kafa iyi gelir. Öbür binaya geçmiş. Oğlum alt katta lan o. Nasıl lan?
Oğlum ben yanlış ses kasıyorum ya. Kulaklık sıkıntılı. Oğlum aşağıdan geliyor ses ama bana. Yo doğru, burada anasını satayım. Nasıl yanmıyorsun lan sen? Birader şaşırdım ben de diyorum bu adam niye yanmıyor yani? Ben orada olduğuna eminim. Allah Allah dedim ya. Lan bir tane adam beni oyaladı ya. Şimdi 15 kill var. Geziniyoruz ortalıklarda ve efsane güzel bir challenge. Bu silahın adını bile bilmediğim bir challenge oynuyorum. Honey Badger'la oynama challenge yaptık. Abi bir tane buggy ihtiyacım var ya. Lütfen verir misiniz? Tamam. Verme. Verme kral. Verme. Verme bakayım. Beklerim. Aha verdi. Ama bu silahı seviyorum. Güzel. Ciddiyim bak, şaka yapmıyorum ya. Bence güzel bir silah. Çok fazla tepiyor. Birazcık tepmese çok. Hadi aslan parçası. Kill lazım bize. 15'te kaldık. 3 dakika daha ölme şansım var ama kimseyi bulamamak normal mi? Ya hadi ama. Araç. Abi çok uzak. Döner sandım ya. Adamlar nereye gidiyor? O tepeye gidiyor. Uçacak. Ben de uçayım mı? Dur dur. Kaza yaptı. Abi onlar sıçtı. Onlar sıçtı birader. Lan. Lan oğlum. Mermi gitmiyor lan adama. Nasıl? Çok acayip. Vallahi ölmüyor adam ha. Onu da ezdiler. Kanka bir dur ya. Oğlum onu ezdiler lan. Kedimin biri gitti. Canı yoktu onun zaten. Çok güzel kovalamaydı ama sevdim. Oğlum bu nasıl saçma silah lan? Adamı hayvan gibi vurduk. Ölmedi ya. Adamlar sanki ölümsüzlük şifresi yazmış gibiydi ha. 17 kill var. 17 tane de kalan var. Şimdi şurada bir tane koşan kardeşim var. Botçuk kardeş. Ya böyle arabalı düşmanları seviyorum ya. Araba fightları güzel. Oğlum red zone içine girdik birader, çık. Aa, bir red zone, hadi bir red zone kafama düş. Hadi bir red zone kafama düş. Hadi birader yaparsın. Solda araba gidiyor, şansa bak. Ay. Oha, o evde birileri mi var? Bana mı öyle geldi? Araba burada.
Birader zaten mermi sıkıyoruz da merminin nereye gittiğini <laughs> görmüyorum ki ya. Çok acayip bir silah yapmışlar ha. Birader alana doğru gidiyordur onlar. Yani buradan. Gidelim alana doğru da bu adamları bulmak lazım. Patlama birader, patlama. Yani o tarafta kimse yok. Göremedim. Oha, bir yerde fight atıyorlar lan. Kardeş selamun aleyküm. Zıpladı ve gol oldu. Zıpladı ve gol oldu. Bir yerlerde savaşıyorlar ama biz bulamıyoruz kral. Daha çok düşman, daha çok kill. Ciddiyim, bulamıyorum. Adam yok. Bir şekilde adam bulamıyorum ya. Olayın saçmalığına bak. Şurada bir drop var. Ya drop'tan bence bir AVM çıkar ya. Abi araç lazım dedikçe bulamıyoruz ya. Şey araç diyorum, adam lazım dedikçe bulamıyorum. Düşman yok. Sabahtan beri geziyorum bomboş. Ya böyle 4 kişi bir arabada denk getirsem çok güzel olur. Silahım cacık olabilir ama neler yapabileceğini merak ediyorum ben bu silahın. Abi en sağa gitmedim ya. Aa gördüm onu. Biri de orada, gördüm onu da. Çukurun içinde. Bu bot. Bu zıplıyor. Kanka sen takıl da ben geliyorum ya. Sen takıl geliyorum, şimdi seni de öldürsem ayıp olur. Ya fight dönmedi hiç, bir de zıplayan çıktı. Ayda. Benzinim bitti, bıraktın lan bunu sen. Benzinim bitti acaba? Yo, benzin de var. Araba almış gitmiş bence buradan. Lan! Bence benim adamı vurdu. Aynen. Ölüsü orada. Aha benim adamı vuruyorlar. Bak benim saldığım adam killeri vuruyorlar orada. Benim dostlarımı vuruyorlar. Bak vurdu. O tarafa gitmem lazım. Sen o çıktı. Bir saniye, onu değil, önce şu benim dostlarımı vuranları vurmam lazım ya. Bu değil lan. Hayır bu arkada ya. Acaba bu bizim dost muydu lan? Şurada bir yerde. Bak orada boş arazide koşuyor, sis var. Şu bir LCB bilmem ne. Lan hayır! Lan hayır!
Tamam bak, bir mermi yemezsen burada alan dışı koşarak geliyorlar. Ay! Yapma ya, salak gibi öldüm. Nasıl ya? Nasıl ya? Bir şey diyeyim mi? O bir adam bagili. O sona kalan bir adam bagili. Abi çok sıkıcı maçlar ya. Maçlar çok sıkıcı geçiyor chat. Ama daha güzel maçlara geçecek inanıyorum ya. Artık geçmesi lazım. 21 kill 3000 hasar. Başaramadık. Başaramadık. Silah cacık anasını satayım ya. Ciddiyim. Bak, yakın mesafeden iyidir ama uzak mesafeden cacık iyi. Cacık ya. Yani gerçekten öyle arkadaşlar. Ama olsun, benim eğlendiğim bir challenge'tı. Saçma sapan bir silah challenge'ıydı arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ben şimdilik kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz bir başka videoda. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atmayı da unutmayın sakın.